Evet arkadaşlar, yeni bir çalışmayla beraber sizlere tekrar merhaba diyorum. Ee, yaklaşık bir ay önce ekmiş olduğumuz fasulye tohumlarımız e, bu süreçte e, sadece dört tank su atarak ve ilk ara çapalamayı yaparak bu hale getirdik. E, şu an bahçemiz otsuz ama e, yağmur geçişleri oldu. E, bundan sonraki süreçte uzun bir bekleme zamanı olacağı için ikinci ara çapalamamızı yapıyoruz. E, şu an için herhangi bir zararlığımız veya sıkıntımız yok bahçemizde. Bahçemiz de aslında otsuz ama e, dediğim gibi ikinci bir süreçte uzun zaman bekleyeceği için e, ikinci ara çapalamamızı da yapıyoruz. E, bu şekilde bahçemiz hem otsuz olacak hem de daha temiz görünümlü, bakımlı olmuş olacak. Evet.
Bir günlük uğraşın ardından e, ikinci ara çapalamamı da yaptım. E, börülce fasulyelerimi de seyreltmesini yaptım. E, aslında yapmayacaktım ama e, çok sık oldukları için araları hava almadığından e, hastalık yapacaktılar. E, onları seyrelttim ben. Söktüklerim şurada aralara attım. Gördüğünüz gibi. E, yaklaşık bir aylık bir süreçte ekim aşaması, ilk ara çapalama ve ikinci ara çapalamayla e, fasulyelerim bu hale geldiler. E, salatalara sırıkları diktim ben orada. E, onu da gene paylaştım video içinde. E, bu çalışmayı da bu şekilde sonlandırıyorum. E, herkese hayırlı hafta sonları ve e, bu işleri yapanlar için hayırlı hasatlar diliyorum. İlerleyen günlerde e, tekrar ne yaparsam sizlere göstermeye çalışacağım. Kanalıma abone olup bana küçük de olsa destek olmayı unutmayalım. E, herkese hayırlı günler diliyorum.